İzmir Başepiskoposluğu'nun Diyalog Komisyonu tarafından düzenlenen iki bin yirmi üç Uluslararası İnsan Hakları Günü kapsamında Dinler ve Çevrenin Korunması adlı konferans İzmir Aziz Yuhanna Katedrali'nde gerçekleştirildi.
İzmir Başepiskoposluğu'nun Diyalog Komisyonu tarafından düzenlenen iki bin yirmi üç Uluslararası İnsan Hakları Günü kapsamında Dinler ve Çevrenin Korunması adlı konferans, İzmir Aziz Yuhanna Katedrali'nde dokuz Aralık Cumartesi günü sabahı gerçekleşti. Davetliler arasından öne çıkan Karşıyaka Müftüsü İsa Gürler, İzmir Musevi Vakfı Başkanı Yardımcısı Erol Amado, Alevi Dede Hayati Doğan, Kemeraltı Camii İmamı Cahit Sağlam, İzmir Anglikan Kilisesi Rahibi Peder James Buxton, Afro Türk Derneği Başkanı Şakir Doğuluer ve Başkan Yardımcısı Beyhan Türkkollu bu etkinliğe katıldılar. Ayrıca Slovenya Fahri Konsolosu Masar İzmiroğlu ve Gürcistan İzmir Fahri Konsolos Muavini Makvala Kaharbava da bu konferansa teşrif etti. İzmir Başepiskoposluğu Genel Yardımcısı Fransisken Peder Felianus Dogon kısa bir açılış konuşması yaptıktan sonra İzmir Latin Katolik Başepiskoposu Monsenyor Martin Metek hoş geldiniz konuşması gerçekleştirdi. Ardından Fransisken Rahip Peder Pascal Robert konferansın ekolojik uyum çerçevesinde inançlar arası diyalog bölümünde konuşma yaptı. Peder Pascal, üç kutsal kitaptan çevre korunması konulu örnek alıntılar sundu. Salonda ikram molası ve kardeşçe paylaşım bittikten sonra Peder Felianus bir slayt sunumu eşliğinde Laudato Si genelgesini katılımcılara açıkladı. Slayt gösterisinde tüm çağrışımların arasında ortak evimize ne oluyor, kirlilik, su sorunu, biyolojik çeşitlilik kaybı, yaratılış müjdesi, bilim ve din gerçekliği anlamak için farklı yaklaşımlarla her ikisi için de verimli bir diyaloğa girebilir, evrensel bir birleşim konulu düşünceler ve son papalardan çevremiz hakkında çeşitli sözler yer aldı. Etkinlik Papa Francesco'nun dünyamız için duasıyla bitirildi.